Merhaba arkadaşlar, sosyal medyadaki komik paylaşımları izlediğimiz video serimize hoş geldiniz. Bakalım bu hafta neler paylaşılmış. Haydi o zaman videolara geçelim.
Biraz ısınalım dedik.
<laughs> Ne yapıyorsun abi ya? Oğlum nasıl yanmıyor lan o?
Ahirete hazırlık.
<laughs>
Amele yanı. Soru bir.
Güzelmiş.
Nasıl yanmıyorsun? Soru iki. Rabbin kim?
<laughs>
iki saniye sonra tavuk gibi pişecek. Alttan ısıtmalı yatak. Uyuya kalınca gelen pişmanlık hissi. Denize atlıyor sanki amık.
Bu ne ya?
Arkadaki dayı niye kaçtı acaba?
Kalbim de yere böyle düşmüş.
Öz otistiyim ya.
Son yorum güzel. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Kardeş senin bütün videoları izledim, sen fazla yaşamazsın. Arada bakıyorum yaşıyor mu diye.
<laughs> Güzelmiş.
Düştükten sonra gelemeyen pişmanlık hissi.
Oy ablam çalışıyor.
Sıra bekliyorlar, biraz da biz vuralım şu duvara diye.
Arkadaki manzara süper ya.
Ucuz et görünce şaşırdılar herhalde. Ustalar arkadan mala vurmak ister gibi halleri var.
Bu ne ya?
İğne batırsam patlar mı? Taytı yakında müzeye koyacağız arkadaşlar. Çok kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar, beğenmekten yoruldum.
Adım Tufan. Arkadaşlarım da kendi arasında bana Anakonda Tufan derler.
Ağır yaşamlar. Privime bile atmazdım utancımdan, bu ne amık. Ter kokusu buraya kadar geldi.
Sen yazmadın diye benim de yazasım gelmedi açıkçası. Bu arada nasıl olmuşum bacım?
O telefon kılıfı neyle gaynısın?
Lan ne yapıyorsun?
Abla mal mısın amık?
Ya geri zekalı ya.
Kör olunca gelen pişmanlık hissi. Kör ol da gör ebenin anısını.
Yalnız çalmasınlar diye de zincir vurmuşlar resmen ya. <laughs> Ya.
Ölü yatırım gibi. Cennet bile pay to win olmuş. Hey dostum, benim Rise of Kingdom'da bir milyon Yasin'i Şerif gücüm var.
Süper yorumlar ya.
Diğer mezarlar kaçak dinliyor.
Koptu. Koptu. Ya, oğlum sen ne yapıyorsun?
Toprak güzel mahsul vermeyince çiftçiler. Çimen dokuz ay sonra. Çimen zıplatan alttan tire dört yüz elli altı.
Oğlum ya <laughs> psychosunuz ya.
Civciv büyük olan mı küçük olan mı?
Ben seni herhalde sevdim.
Abi hangisi sensin?
Sen beni herhalde.
Ayağın takılıp civcivi sticker yapınca gelen pişmanlık hissi.
Koptum. O ne, o ne oğlum ya?
Şeffaf sütyen buldum. Hadi beraber deneyelim. Sütyenin üstte duruşu bu
Ben çok memnun kaldım, teşekkürler.
O nasıl bir şey ya?
şekilde. Beyaz ve iç gösteren bir
Yarısı boş cips paketi gibi.
bluzun altında bu sütyeni denemek
Ben denedim aldım, herkese öneririm ama sıcak havalarda cam puhulanıyor, silecek takarsanız gideri var.
Buğulanıyor çok güzel. <laughs> Of. Oğlum arka arkaya gelince koptum ya. <laughs> Of. Siz de beğendiyseniz bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bu video serisinin devam etmesini istiyorsanız destek vermeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.